Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte tuzluk yapacağız arkadaşlar. E, tuzluk yapmak için bir kağıt bir de makas gerekli. Çoğunuz bunu yapmasını biliyorsunuz ama ben bilmeyenler için göstereceğim. Hemen başlayalım. Kağıdımızı şöyle katlıyoruz. Şöyle. Bir dakika. Tam hizasını düzgün bir şekilde olmalı. Tamam. Evet. Böyle yeter. Yani burası çok da önemli değil ama eşit olması için bunu yapmak gerek. Şöyle. Ee, sonra şu kısmı kesiyoruz. Makas bunun için. Şöyle dikkatli kesiyoruz. Tabi bunu dilinizi ısıtıp da kesebilirsiniz. Tabi en iyi yöntem bu. Tabi yani. Buna ihtiyacımız yok. Ve kareyi, kare oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan şöyle bir çizgi oluştuğu için bunu tam tersine katlıyoruz. Bir tane daha çizgi elde ediyoruz. Şöyle. Bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir artı oldu. Ee, bunu şu uç kısımları şu orta bölgeye bu şekilde birleştiriyoruz. Şöyle. Acele etmeyin. Yani güzel olmasını istiyorsanız acele etmeyin.
Yine bir kare oluştu fakat ilk kareden birazcık daha büyük, ay küçük. Şimdi e, kareyi çeviriyoruz. Ve burayı da aynı şekilde katlıyoruz. Bu oyunun ismi herhalde tuzluk diye biliyorum. Yani küçükken annem babam bana, yani annem teyzem yapıyordu. Oynuyorduk. Şimdi yapmıyoruz. Yapmıyoruz. Nedense. Sonra ben öğrendim. Gemi yapmayı da öğreteceğim. Tabii yorum yerine yazarsanız. Şimdi bir tane kalem gerek içine yazmamız için. Yine buraya yazayım ben. Evet arkadaşlar, ben hızlı bir şekilde yazdım. Şimdi açıyoruz. Parmaklarımız şurada duracak. Şöyle. Bunda da dikkat ediyoruz tabii. Bu biraz zor gibi. Şöyle parmağımızı yerleştiriyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi oldu, biraz yamuk oldu. Onu düzeltirsiniz siz. Mesela on diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çiz çıktı. Buna tıklıyorum. üç diyorum. bir, iki, üç. Paylaş gibi böyle eğlenebilirsiniz. Arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.